Minnak. Oğlum, sen de mi oradan mama yiyeceksin? Annen süt versin sana. Fadimem. Kızım. Sen bizsiz mi doğurdun? Ay senin kuyruğuna süt mü emiyorsun oradan? Ne yapıyorsun göremiyorum ki. Ay, ay. Ay süt emiyor ya. Ay kuyruğa bak. Ay Allah'ım ya Rabbim, bir mucize bu ya. Çok güzel bir olay. Ay canım benim canım. Hadi güzel kızım benim. Hadi emzir oğlunu bakalım. Ay on beş gün önce geldik. Doğum yapar mı yapmaz mı bilemedik, kestiremedik. Ee, bugün mutlu müjdeli haberi aldık. Yavrum kendi başına doğurmuş buralarda. Muhtemelen sabah doğum oldu. Biz de işte bir saat kadar önce öğrendik. Gelip de gördük. Bebişle karşılaştık burada. Bebişim. Ay yerim ben seni ya. Seni biz eve mi alsak, ne yapsak? He? Karagöz. Senin adın Karagöz. Allah'ım.